Sosyal Lig T V ekranlarından herkese merhabalar. Pol Sosyal Lig'de kırkıncı haftaya girdik. Yaşar Temel, Orhan Doğan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Musa'cığım.
Hoş bulduk Musa.
Nasılsınız bakalım?
Teşekkürler. Sen de iyisin inşallah.
Çok teşekkürler kardeşim.
Ben de iyiyim çok şükür, hamdolsun. Evet, kırkıncı hafta analiz videomuza geçmeden önce isterseniz geçen haftayı bir değerlendirelim. Orhan abi ne dersin?
Hemen şöyle özetleyeyim Musa'cığım. otuz dokuzuncu haftamızda ligimizde tam otuz dört gol atıldı ve ligin geçen haftaki ilk maçında Beşiktaş Hatayspor ağlarına tam yedi gol gönderdi. Geçen hafta analizimizde de Yaşar ustamız Beşiktaş'ın Hatay'a karşı farklı galip geleceğini söyleyerek ne kadar bu oyunda iyi olduğunu da göstermişti. Bir diğer maçta Galatasaray Gençler Birliği maçında da üç ihtimalli skorla biter demiştik. bir sıfır, iki sıfır ya da üç sıfır biter. Gençler Birliği Galatasaray'a gol atamaz demiştik. Ekip olarak bu maçta da çok iyiydik. Yeni hafta öncesi şampiyonluğun düğümü bu hafta çözülebilir Musa. Eğer Fener, Beşiktaş Galatasaray'ı yener, Fenerbahçe'de puan kaybederse kırkıncı haftada Beşiktaş şampiyonluğunu ilan edebilir. Bir o kadar heyecan da düşme hattında var. Düşme hattı adeta yanıyor Musa'cığım. Denizlispor bildiğiniz üzere geçen hafta ligden düşmesi kesinleşmişti. Erzurumspor, Gençler Birliği, Ankaragücü, Kayseri, Kasımpaşa, Malatyaspor'da diğer düşme adayları diyor. kırkıncı hafta için sözü sana bırakıyorum.
Evet, ben de hemen pası Yaşar Temel'e bırakıyorum. Evet Yaşar abi, seninle başlayalım istersen. Haftanın derbisi, şampiyonluğun e, büyük maçı Galatasaray Beşiktaş maçıyla başlayalım hemen. Beşiktaş son üç maçında en az üç gol attı ama Galatasaray son üç maçında kalesinde gol görmedi. Evet Yaşar abi, sendeyiz.
Teşekkürler Musa. Arkadaşlar e, bu maçı kafamda iki farklı şekilde oynadım ama bir tanesinde karar kıldım. Nedir o? Galatasaray kazanmak zorunda. Her iki ihtimalin başlangıcı bu. İki, e, ikinci ihtimal ise Sergen Yalçın kazanmak zorunda mı yoksa bana bir puan yeter ben savunma yaparım tarafında mı? Ben e, birinci tercihte bir futbol hayal ediyorum. Yani Sergen Yalçın'ın açıklamalarını da dinledim. E, Fatih Terim'in açıklamalarını da dinledim. İkisi de kazanmak istiyor ve bu da şu anlama geliyor. Son yılların en keyifli, en belki de bitmesini istemeyeceğimiz bir derbi karşılaşması bizleri bekliyor. Bol gol pozisyonlu, belki de orta sahaların çabuk geçilebileceği ama tabii bir soru işareti, Beşiktaş bu anlamda avantajlı. Atanla tutan arasında geçeceğini düşünüyorum. Kalelerde Muslera ve Ersin'in olduğunu unutmayalım. Ama kağıt üzerinde hem moral motivasyon anlamında hem kadro istikrarı anlamında hem de oyun anlamında Beşiktaş bir hatta iki adım daha Galatasaray'dan Önde olduğunu düşünüyorum. Ben e, taraf belirtmek gerekirse derbide Beşiktaş'ın zorlanmadan kazanabileceğini öngörüyorum. E, sebeplerini de az önce açıkladım. E, fantastik bir orta sahası ve oyunu var. Geçtiğimiz hafta Hatay maçında da bahsetmiştik. Tabii ki Galatasaray aynı hataları yapmayacak. İsim önermeye gelince iki tarafta gol bulacaktır, goller bulacaktır. E, Beşiktaş'ta e, sizlere Larin'i, aynı zamanda Gökhan Töre ismini ve Ghezzal'ı önerebilirim. Galatasaray'da da üç haftadır öneriyorum ve de yanılmıyorum. E, sadece Galatasaray'da bana göre gol potansiyeli olan isim e, Emre Akbaba.
Peki, teşekkür ederim. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz o zaman. Yine çok önemli bir maç. Ankara Gücü Fenerbahçe. Fenerbahçe derbi haftasında kayıpsız geçmek isteyecektir bu haftayı. Fenerbahçe özellikle son on bir sahadaki maçında yenilmemiş. Ankara Gücü son üç maçında kaybetmiş. Evet Orhan abi, sendeyiz. Kimleri önereceksin bize?
Evet Musa'cığım, senin de dediğin gibi Fenerbahçe'nin mutlak galip gelmesi gereken bir maçken düşme potasındaki Ankaragücü'nün de yine aynı şekilde mutlaka puan ya da puanlar alması gerekiyor. Hikmet Karaman'la ligimize çok hızlı bir başlangıç yapan Hikmet Karaman önderliğinde Ankaragücü son üç maçında mağlup oldu ve kendisini düşme hattının tam da göbeğinde bulmuş durumda. Emre Belözoğlu önderliğinde Fenerbahçe son yedi maçta beş galibiyet iki beraberlik alarak şampiyonluk şansını sürdürüyor. Her iki tarafında puan almak, puanlar almak zorunda olduğu bir maç olduğu için ben mutlaka bu maçta karşılıklı gol olacağını düşünüyorum ve iki takımdan da kaleci önermiyorum. Ankaragücü tarafından Sabah, Lobjanidze ya da Paintsil orta sahada değerlendirilebilir derken geçen hafta önde oynaması hasebiyle de Pinto yine Ankaragücü tarafından değerlendirilebilir. Ben Fenerbahçe'nin daha ağır basacağını ve kainde Fenerbahçe tarafında olduğumu düşünerekten Fenerbahçe orta sahasının formda ismi Pelkas ve forveti Fenerbahçe'nin nihai forveti Valencia değerlendirilebilir ve asist potansiyeli anlamında da Fenerbahçe'de Caner Erkin değerlendirilebilir diyorum. Ben Fenerbahçe'nin bu hafta Ankaragücü'ne karşı galip geleceğini düşünüyor ve bir diğer maç için sözü tekrar sana iletiyorum Musa'cığım.
Teşekkürler. Trabzonspor, Antalyaspor. E, ikisi de kapanmayı seven takımlar. Evet Yaşar abi, yorumunu merak ediyorum bu maçla alakalı.
Evet, bu hafta clean sheet diyebileceğim, bekleyebileceğim nadir maçlardan bir tanesi. Belki de teki diyebilirim. Dinlenmiş bir Trabzonspor bu hafta sahaya çıkacak. Geçtiğimiz hafta baydı. Antalyaspor ise küme düşme potasından uzaklaştıktan sonra o eski e, tabirimizle otobüs çektiği maçları bıraktı. Tamamen kendisini Türkiye Kupası final maçına odakladı. Ee, özellikle Antalyaspor son on iki maçta sadece bir maçta kalesini gole kapatabilmiş. Bu da çok önemli. Trabzonspor ise hem kadro istikrarını hem de oyun istikrarını bozmayan, bo- bozmayı sevmeyen bir takım Abdullah Avcı önderliğinde. Ben Trabzonspor'un kısır da olsa böyle bir sıfır iki sıfır gibi bu maçı kazanacağını düşündüğüm için sosyallik severlere E, kale, defans, orta saha ve forvet önerim olacak Trabzonspor cephesinden. Kaleci Uğurcan. Savunmadan benim tercihim Serkan Asan olur. E, özellikle kanat bindirmelerinden dolayı. Orta sahadan hem penaltı kullandığı için hem de şut çektiği için e, Bakasetas ve forvette de Canini isimlerini şiddetle önerebilirim.
Evet. Rize Spor, Malatya Spor. Malatya Spor son üç dış sahadaki maçında gol dahi atamamış. Evet Orhan abi, top sende.
Evet, çok önemli bir maç. Ee, Yaşar Hocam'la birlikte daha önceki analizlerimizde ne demiştik? kırk beş puan barajı bu ligin düşme barajı demiştik. kırk beş puana ulaşan bu ligden düşmez demiştik. Rizespor'da son beş maçta aldığı üç galibiyetle dokuz puanla kırk beş puana erişmiş durumda ve ligde düşme korkusu yaşamayan ender takımlardan bir tanesi. Rakibi Malatya kırk bir puanda ve biraz nefesli ama kendisi de düşme adaylarından biri olduğu için Malatya Spor Rize Spor deplasmanından mutlaka puan çıkarmak zorunda. Oyuncu önerilerine geldiğimizde Remi, teknik direktör Bülent Hoca'nın da dediği gibi henüz istenilen formda değil. Geçen maçta da ilk yarıda oyundan çıkmıştı. O yüzden bu maçta Remi bekleyenlere ben bu maçta Remi'yi önermiyorum. Karşılıklı gol olabileceğini düşündüğüm ve Malatya Spor'un mutlaka puan alacağını düşündüğüm bir maç olduğu için ben Rize Spor tarafından Samidio'yu ve son haftalardaki performansı yükselen e, oyuncu İsmail Köybaşı'nı defanstan önerebilirim. E, Malatya Spor'dan ise de on dört gollü ve Malatya Spor'un bu ligde kalacaksa onun sayesinde kalacağını düşündüğüm Adem Büyük, kaptan Adem Büyük'ü önerebilirim ve defans olması hasebiyle orta sahada hücuma yönelik oynaması hasebiyle de Mustafa Eskihellaç Malatya Spor'dan önereceğim bir diğer futbolcu olacak. Ben Malatya Spor'un Rize deplasmanında kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu maçın berabere biteceği ihtimaller arasında.
Teşekkürler. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Hatay Spor, Denizli Spor. Evet Yaşar abi, direkt senden önerileri alabiliriz.
Aslında önerecek isimler belli Musa. Ee, yalnız sadece belki arkadaşların kafalarında şöyle bir soru işareti olabilir. Hatta geçtiğimiz hafta Beşiktaş'tan yedi gol yedi. Bu onları kamçılayacaktır. Ömer Erdoğan'ı kamçılayacaktır. Lig beşinciliği için gene hala iddiasında olduğunu düşünüyorum. Denizlispor'sa e, maalesef lige ilk veda eden takım oldu matematiksel olarak. Belki de farklı bir kadroyla da çıkabilirler. Ben Hatayspor'u net oğlu net favori görüyorum. Hatayspor'un fantastik bir galibiyet skorla farklı galip geleceğini düşünüyorum. Hatayspor'dan dört diyebiliriz. Hatta bir clean sheet maçı da olabilir. Onu da belirteyim. Eee Boupendza, Diouf, Akintola üçlüsünü zaten şiddetle öneriyorum. Bir diğer tercih arkadaşlar Münir'den yana da kullanabilir. Ya da Sagal'ın kanadında e, olan savunma oyuncusu Popov'u da düzeltiyorum. Katranis'i de e, kadrolarına alabilirler diyeyim. Sözü tekrar sana bırakayım.
Orta sahadan bir sürpriz isim önerebilir misin peki bize?
Yani dönen toplarda genelde Ryan Abit ismi ön plana çıkıyor. Belki ya da Traore, e, bu ikisinden bir tanesi uzaktan şutlarla dönen toplarda e, golü atabilir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Zaten geriye çok bir şey kalmadı. Evet. Göztepe Konyaspor maçına geçelim. Konyaspor son üç dış sahadaki maçında kaybetti. Ayrıca e, Göztepe'ye karşı da pek şansı tutmuyor Konyaspor'un. Evet Orhan abi.
Evet, senin söylemiş olduğun sözlerle ben de devam edeyim. Konya iki, bu arada geçen hafta otuz dokuzuncu haftada iki iki, iki takım da biliyorsunuz galip gelmişti. Konyaspor beş birlik skorla, Göztepe'de üç ikilik skorlarla galip gelmişlerdi ama Konyaspor altı maçtır galip gelemiyordu. Karagümrük'le bu serisini sonlandırmış oldu. İki tane rahat takım oynuyor. Göztepe elli bir puanda, Konyaspor kırk beş puanda. Ama Göztepe özellikle kendi evindeki performansıyla benim için de senin söylediğin gibi daha favori durumda. O yüzden ben Göztepe'nin bu maçta Konyaspor'a karşı galip geleceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim futbolcu önerilerine. Kimleri değerlendirirsin Orhan abi? Göztepe'den formda Jahovic'le yine formda Halil Akbunar değerlendirilebilir. Defanstan da Berkan Emir değerlendirilebilecek isimler arasında. Konyaspor'da ise e, orta sahada Bytyqi değerlendirilebilir. Forvet'te de geçen haftanın yıldızlarından Sokol Çikilaşi değerlendirilebilir oyuncular arasında diyorum. Ben bu maça bireysel olarak Göztepe tarafında bulaşacağım ama belki bir iki topçuyla geçebilirim. Kain'de de önerim Göztepe Musa'cığım.
Teşekkürler. Evet, ligin dibi şu anda yanıyor. Erzurumspor Kasımpaşa. Yaşar abi, kimleri önereceksin? Çok merak ediyorum bu maçta. Yoksa uzak mı durmalıyız?
Yani evet, aslında uzak durulabilir de e, bir isim de alınabilir. Maçı şöyle özetleyeyim, kafamda şu şekilde bu karşılaşmayı oynadım. Erzurumspor tıpkı Fenerbahçe maçında olduğu gibi kazanmak zorunda. Bu maçta da açık oynamak zorunda ama karşısında bir Fenerbahçe yok. Ama galibiyet ona yeterli mi? Ee, Erzurumspor'un son hafta bay olduğunu düşünürsek sadece iki maçı kaldı. Yani Erzurum toplam altı puan alabilir. Ee, o alacağı altı puan da yeterli olur mu bilemiyorum. Kasımpaşa ise bu ligin e, istikrarsız ama son haftalara doğru biraz daha istikrar kazanan takımlarından bir tanesi. Erzurumspor açık oynayacaktır. Kasımpaşa e, kuvvetle muhtemel kapanıp kontralarla gol arayacaktır. Ben kağıt üzerinde e, her anlamda Kasımpaşa'yı favori gördüğümü belirtmek istiyorum. Karşılıklı goller olabilir. Erzurum gol bulabilir ama ben Kasımpaşa'nın yediğinden daha fazlasını atacağını düşünüyorum. Biraz daha oturmuş bir kadrosu var. Kadro kalitesi çok daha iyi. E, mesela Varga ismi hızıyla, süratiyle etkili olabilir. Hajradinovic uzaktan şutlar deneyebilir ve ileride tabii ki Telin ismini yine konuk ekipten önerebilirim. Erzurum cephesinde ise e, Emrah Baysan geçtiğimiz hafta cezalıydı. Muhtemelen futbola da susamıştır, özlemiştir. O da yaparsa Erzurum lehine katkı yapabilecek tek isim gibi gözüküyor.
Evet, Kayserispor Gaziantep maçına geçiyoruz. Kayserispor son on maçının dokuz tanesinde kazanamadı ama bu maçı kazanmak zorunda. Evet Orhan abi.
Harika birkaç analiz vereceğim. Birini sen verdin zaten. Kayserispor tek galibiyetini Denizlispor'a, düşen Denizlispor'a almış ve otuz dokuz puanla şu an düşme potasının sadece bir puan üstünde ve dediğin gibi Kayseri bu maçı almak zorunda. Rakibi kim? Rakibi de Allah'tan formsuz bir rakip. Gaziantepspor'da son altı maçtaki tek galibiyetini Ankaragücü'nü almış. Kendi evinde Kayserispor Gaziantep'e kesinlikle yenilmeyecektir diye düşünüyorum ben. Yenilmeyeceğini düşündüğüm için de Kayserispor'dan rahatlıkla Pedro Henrique'yi ve İlhan Parlak'ı öneriyorum arkadaşlara. Defanstan gol yememe ihtimaline karşılık Aziz Beyiş de değerlendirilebilir. Yedek kadrolarınıza, bakın az kadrolarınıza değil ama yedek kadrolarınıza kaleci Doğan'ı da değerlendirebilirsiniz. Ben Gaziantepspor'dan sadece tek bir oyuncu önermeyi düşünüyorum. Yine yeniden Maxim diyorum ve diğer maç için sözü size bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Karagümrük Gençler Birliği maçındayız. Ee, Karagümrük son beş maçında kazanamadı ve son üç maçında en az iki gol yedi. Ama karşısında Gençler Birliği var. Evet Yaşar abi, kimleri önermek istersin bize?
Evet, ben affınıza sığınarak bu maça geçmeden önce bir önceki maç için Orhan Hocam'ı destekleyici bir bilgi daha vermek istiyorum. Çekimi yaptığımız şu saatlerde Sapinto sezon sonunda görevinden ayrılacağını açıkladı. Bu Gaziantepspor'u bence çok olumsuz etkiler. Bu anlamda Kayserispor biraz daha galibiyeti bu anlamda da yakın diye düşünüyorum. Maça gelince, Karagümrük Gençler Birliği karşılaşmasına gelince e, Gençler Birliği açık oynamak zorunda. Aslında bizim e, ekmeğimize yağ süren maçlar bunlar. Biliyorsunuz yani bu, bu maçı on hafta önce yorumlasak e, o kapanabilir, o defans yapabilir e, gibi bu tarz analizler yapmak zorunda kalabiliriz ama şimdi Gençler Birliği son yedi sekiz haftadır, belki de dokuz haftadır hep kazanmak zorunda diyoruz, açık oynamak zorunda diyoruz. Kah favori gösteriyoruz, kah yenilir diyoruz ve yanıldı, ya, e, şu ana kadar da yanılmadık. E, bu maçta da öyle oynayacaktır ama Karagümrük geçtiğimiz hafta beş gol yedi. Kimse o, o skora aldanmasın. Ee, rakip dişli bir rakipti. İlhan Palut'un Konyaspor'uydu. Ama Gençler Birliği karşısında ben favori olduğunu düşünüyorum. Gençler Birliği'nin hep kanat zafiyetinden haftalardır bahsediyorum. Bu anlamda ön plana çıkan iki isim var. Bağıran iki isim var. Endao ve Lens. Yine kadroları göreceğiz. İleride son iki haftada olduğu gibi Borini mi başlar yoksa Mevlüt ya da Sobiye ikilisinden birisi mi başlar? Lütfen kadroları takip edelim. Ona göre Endao ve Lens'in yanında e, Forvet'te de bir isim alabiliriz. Bu dediğim gibi Borini de olabilir. E, diğer iki isim de olabilir.
Evet, diğer maçımıza hemen geçiyoruz. Son maçımız haftanın açılış maçlarından bir tanesi. Sivasspor Başakşehir. Evet Orhan abi, kimler önereceksin bize?
Evet, dediğin gibi tüm maçlar sekiz buçukta başlayacağı için hepsi açılış, hepsi kapanış maçı. Sivasspor Başakşehirspor maçında iki analizle, iki önemli notla maçı bitireyim. Sivasspor tam on altı maçtır yenilmiyor Musa'cığım. on altı maçtır yenilmiyorlar ve bu başarı onları alt sıralardan beşinciliğe kadar getirmiş durumda. Başakşehir'de son dört maçta aldığı üç galibiyet ve bir beraberlikle düşme hattından biraz daha rahat pozisyonda, son üç maçta kırk üç puanda ve ben onların bu saatten sonra düşmeyeceklerini düşünüyorum. Bu maçla ilgili yorumum şu: Sivasspor ligin sonuna kadar bu Başakşehir maçı dahil yenilmez, yenilmemezlik serisini sürdürmeyi ve ligi beşinci bitirmeyi hedefleyecektir. Başakşehir'e de deplasmanda alınacak bir puan yeterli olacaktır diye düşündüğüm için ben beraberlik gibi bitecek gibi bir maç bekliyorum ama Sivasspor Başakşehir karşısında benim için favori. Bu yüzden Sivasspor'dan çok formda olan, golleriyle asistleriyle Süper Lig'in en iyi orta sahalarından biri olan Gradel mutlaka kadrolarımıza alalım diyorum. Ee, yan kadrolara Hakan Arslan değerlendirilebilir. Mustafa Yatabare'nin yokluğunda Kayode de forvet adaylarımızdan bir tanesi olacak. Başakşehir'den de kaptan Edin Visca değerlendirilebilir oyuncular arasında diyorum. Bu maçta da Sivasspor tarafında Kain de ağır bastığını söylüyorum ve haftanın son maçını sonlandırıp sözü tekrar sana iletiyorum.
Kaptan adaylarınızı sorayım ben size hemen isterseniz. Yaşar abi, kaptan kaptan yedeği kim düşünüyorsun şu anda?
Boupendza Diouf.
Evet, gayet net bir cevap oldu. Orhan abi?
Evet.
Yani ben de Boupendza Diouf düşünüyorum. Kaptan Boupendza yedeği Diouf.
Evet, zaten açılış maçları e, kadroları gördükten sonra artık çatır çatır kadrolarımızı kuracağız. O yüzden bu videoya herhangi bir e, kadro koymayacağız. Onu da belirtelim. E, daha sağlam bir kadro olması açısından ben Instagram hesabımdan paylaşacağım kadroları. Musa Gülcan Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Evet, e, Yaşar abi, Orhan abi, kırkıncı hafta e, resmi hesaba son videomuzdu. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Yaşar abi.
Evet, e, çok amatör başlamıştık. Amatör ruhla başlamıştık buna birlikte e, üçümüz. E, Orhan Hocam sadece e, emanetini geri aldı. Tekrar yerine geldi, öyle söyleyeyim. E, daha sonra sağ olsun aile kavramı oluştu bizde. Bizi izleyenlerle birlikte. Ve aile çığ gibi büyüdü. Bu aile bizi iyi yerlerde görmek istedi.
Bizim sesimiz oldular ve çok şükür bu oynadığımız oyunun resmi hesabına videolar çekmeye başladık. Ben e, Musa Gülcan ekibi olarak bizi izleyen her aile bireyimize ayrı ayrı teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bizleri izlemeye devam etsinler.
Orhan abi, senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ben de şöyle bitireyim o zaman. Yaşar Ustam'ın dediklerine katılıyorum. Biz Musa Gülcan ailesi olarak güzel bir üçlü olduk ve yaklaşık on bin tane bizi izleyen arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz var. Bu ekiple beraber e, ben resmi sayfaya, Sosyal Lig YouTube sayfasına da bizlere e, yayına aldıkları için çok teşekkür ediyorum. Bizimle beraber diğer yayıncı arkadaşlara da dört, toplamda dört grubuz, dört Sosyal Lig YouTube ekibiyiz. Onlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Bizden bu sezonluk bu kadar. Önümüzdeki sezonda çılgın projelerle görüşmek dileğiyle diyorum ben Musa'cığım.
Evet, ben de inşallah diyorum. Ee, benim ekibimde yer aldığınız için ben size teşekkür ediyorum ayrıca. Yaşar Temel, Orhan Doğan. Çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde şu anda buradayız ve son videomuzu da çekmiş olduk. Ayrıca e, Post Sosyal Lig ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Musa Gülcan Instagram hesabından kadrolarımızı paylaşacağız. Kadrolar açıklandıktan hemen sonra paylaşacağız. Yani saat yirmi sıfır sıfır gibi cumartesi günü kadrolarımız e, Instagram hesabımızın hikaye kısmında olacak. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.